İngiltere pazarı dünyanın en rekabetçi pazarlarından bir tanesi. Esasında Avrupa kıtasını veya kıta Avrupa'sıyla kıyasladığımız zaman en rekabetçisi diyebiliriz. Nüfus olarak yaklaşık 80 milyonluk bir nüfusu var burada. Ama diğer bütün ülkelerden daha, daha rekabetçi bir ekonomi var. O yüzden İngiltere pazarına girmeden önce çok iyi hazırlık yapmak gerekiyor. Kurallardan bir tanesi bu. Özellikle Türk girişimcilerin, Türk şirketlerinin kervan yolda düzelir mantığıyla yaklaşması İngiltere'de tamamen işe yaramıyor. Çünkü pazar neyi istiyor, müşteri nedir, hangi beklentileri var, rekabet ne düzeyde, bunları bilerek başlamamız lazım. Bunun da temel sebebi şu, İngiltere'de şu anda dünyadaki bütün iyi şirketler, bütün iyi yetenekler birbiriyle mücadele halinde. Ve tabii ana dili İngilizce olan veya İngilizce eğitimi çok iyi bir şekilde gerçekleştiren ülkelerden gelen insanlarla beraber buradaki rekabet seviyesi daha da artmış durumda. Belli başlı sektörlerde IT olabilir veya finans olabilir, katma değerli hizmetler, tasarım hizmetlerinde bu rekabet daha üst seviyede. Tabii ki bu rekabetin getirdiği bir zorluk olmakla beraber fırsatlar da çok fazla. Özellikle burada kapital problemi yok, finansmana erişim problemi yok, müşterilerin ödeme problemi yok, ölçek problemi yok, bütün dünya satma problemi yok. Bunun da bilincinde olduğu için zaten bu rekabet bu kadar yüksek oluyor. Bununla birlikte İngiltere pazarında özellikle 3 konu çok önemli bence. Bunlardan bir tanesi sabır. Yani İngiltere'de işler belli bir düzen içerisine gider, belli bir yavaşlık diyelim, belli bir zaman alacak şekilde gider. Bunu bilmek gerekiyor. Bunlardan ikincisi de bütün sürecin uçtan uca tasarlanması. Yani ürünü satmış olmak yeterli değil. Ürünü sattıktan sonra ne olacağı, müşteri memnuniyeti nasıl sağlanacağı, banka ilişkileri nasıl yönetileceği, rekabete nasıl dayanılacağı, bütün bunları planlamak gerekiyor. Üçüncüsü de özellikle take-off yapana kadar, yani pazarda ürünü tutundurup belli bir kritik aşamaya getirene kadar ki bütçeyi çok iyi yapmak gerekiyor. Çünkü personel, pazarlama, ofis, yaşam, özellikle Londra'yı düşündüğümüz zaman 2-3 katlara varan bir şekilde diğer ülkelerden daha pahalı. Nerede başlayacağınızı çok iyi seçip, ki her zaman Londra'da başlamak doğru bir opsiyon olmayabilir yaptığınız işe bağlı olarak. Nerede başlayacağınızı iyi seçmeniz gerekiyor ama bununla beraber bu bütçeyi de çok iyi en az bir yıllık tutturmanız lazım. Yani bir yıl hiç para kazanmadan, gerekiyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sağladığı teşvikleri de kullanarak ne kadar para yakacağınızı belirlemeniz, bunu da göze almanız gerekiyor. Yani sabır, Bütün süreçleri baştan planlamak ve gerekli bütçeye sahip olmak. Bunları yaparsanız, doğru bir analizle yola çıkarsanız bu zorlu pazarda hayatta kalmak mümkün. Amerikalı şirketler, Batı Avrupalı, Doğu Avrupalı, işte Commonwealth ülkelerinden gelen şirketler hepsi için geçerli olan bir durum. Sadece bizim Türk şirketleri için bir negatif şu olabilir. Bütün bu saydığım ülkelerin şirketleri bundan onlarca yıl önce buraya gelmişler, networkleri var ve iş yapıyorlar. Ancak biz yeni son dönemde, yakın dönemde, son 5 yıl içerisinde girişimciler olarak veya beyaz yakalılar olarak İngiltere'yi keşfettiğimiz için 2-0, 3-0, bazen 5-0 geriden başlıyoruz. Ve kendi network'ümüzü oluşturamamış durumdayız. O yüzden bu ön hazırlığa, pazarın dinamiklerine çok dikkat etmek gerekiyor.